Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün tarla yapacağız ve ben buraya bir platform hazırladım. Şurada böyle bir platform var. Ve evimizin son hali bu arkadaşlar. Bakın biraz güncelledim, yani şu çatıyı yaptım. Böyle bir çatıdan başka bir şey aklıma gelmedi. Şu merdivenlerin şurada taraf kısmına böyle çit dizdim ve bence iyi oldu. İyi bir görüntüsü var. Meşaleler koydum tabi. Evet, dediğim gibi şuraya bir tarla yapacağız. Ben oraya bir platform hazırladım böyle. Çok büyük bir tarla olmayacak veya olacak, ne bileyim. Olmayacak. Çok büyük bir tarla olmayacak. Onu söyleyeyim baştan. Sonra tamam, buradan tohumlarımızı alalım. Kova yapmak için demir alalım. Ben biraz tohum toplamıştım, onu söyleyeyim. Küreye ihtiyacımız var. Bir taş kürek yapalım. Tamam, taş küreğimizi de yaptık. Hemen tarlanın olacağı bölgeyi bir daha göstereyim size böyle. Tarla burada olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir de. Şuradan biraz su alalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3 ve 4. Tamam, 4. Kenara doğru 4 açılması gerekiyor bildiğiniz üzere. Böyle bayağı bir gideceğim ben karşıya. Git git. Haydi. Git git git. Son blok kalacak, evet. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya su koysam. Şunu bir sınırsız yapalım. Şuraya koymam gerekiyor. Şimdi sınırsız oldu orası. Evet. Ve devam edelim. Şöyle şuraya. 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 Ve şuraya. Sona kadar böyle gideceğiz. Şuradan. Buraya da koyduk mu? Evet. Şu an burası sınırsız oldu arkadaşlar. Hemen çapalama işine geçelim. Şöyle 4, yani 5 yaptığımız zaman burası böyle çim oluyor yine. Olmuyor yani. Bildiğiniz üzere tabi. Şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Burasını çabucak bir yapayım.
İki tarafı da böyle olduğu zaman biraz, evet şöyle devam edelim şuradan. Şöyle şöyle şöyle. Bu bölüm o kadar uzun olmayacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ama çapam kırıldı, gidip yeni bir çapa yapayım. Bu bölüm o kadar uzun olmayacak. İki taş alalım ve çubuk üstümde zaten varmış. Tamam. Hemen çapalamaya devam edelim. Evet, çapalamaya devam ediyoruz. Şöyle şöyle, son az kaldı. Haydi. Son az kaldı. Neredeyse bitti. Evet bitti. Şöyle bir şey oldu ama düşündüğümden bayağı bir büyük bir tarla oldu. Şöyle bir bakayım. Evet. Düşündüğümden büyük bir tarla oldu. Evet, ekim gelişimi yapıldı şu an. Tohumlu bir yer. Evet. Şöyle hızlıca bir ekeyim buraları. Kaçırdığımız yer yok değil mi? Yok. Devam edelim. Şöyle şöyle. İki tarafa da yetmeyecek tabi. Daha çok. Yani 3, 2-3 tek daha gerekiyor böyle. Evet arkadaşlar, bu kadar yetti. Yani daha fazla tohumum yok. Biraz şöyle tohum toplamam gerekiyor aslında da. Bu da uzun sürüyor. Bunların yetişmesini beklesek daha çabuk olur aslında. Şöyle ekeyim yani. Tarlamız böyle oldu arkadaşlar. Tabi burası böyle full ekilince daha da güzel olacak. Şimdi arkadaşlar sıra çiftlikte. Bir çiftliği bir iki hayvan şeyi yapacağım oraya. Evet. Şuraya bir çiftlik yapmayı düşünüyorum. İşte tam şu bölgeye. Çiftliğimizin ne kadar büyük olacağını ben de bilmiyorum. Şu an böyle kafama nasıl esiyorsa öyle yapacağım yani. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 iyi mi? Bence iyi ya. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20 de böyle. Yani 10 öyle, 10 böyle. Sen bir içeri girsene ya. Olmadı, tamam. Seni çekelim böyle hızlıca. Şurası kaçırdım.
Şöyle baktığımız zaman burası tamam. Tabii girişi neresi olsun orasını ben de bilmiyorum henüz. Gerçi girişini şurası yapsak. Girişi şu taraftan olsa daha iyi olur. 1, 2, 3, 4, 5. Şunları kırayım. Buraya kapı koyalım böyle. Evet, ilk çiftliğimiz böyle. Hemen bir temizleyelim. Şöyle şöyle. Burası inek çiftliğimiz olsun. Gidip ve bir koyun çiftliği yapacağım. Şu kayışla ilk ineğimizi oraya götürelim. Gel bakayım. Gel gel gel. Tamam, kapat kapıyı. İlk ineğimiz orada dursun arkadaşlar. Şimdi hemen yanına koyun çiftliğini yapmak istiyorum. Şöyle. 3 şöyle olsa 4, 5, 6, 7. Kaç oldu? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Karanlık oluyor. Hemen gidip yatmak gerekiyor. Şöyle gelse. Şurasını bırakmayalım. Şöyle. Tamam, güzel. 2, 3, 4. Hemen bir uyuyup geleyim arkadaşlar. Çiftliğimizi düzenlemeye devam edelim. 1, 2, 3, 4.
Videoda. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.